Merhaba arkadaşlar, benim adım Bay Robi. Ben bir Akanadon'um. Yani adımı ben de ezberleyemedim. Akanadon mu? Yani ne? Siz yorumlara yazın adımı biliyorsanız. Dese. Şarkı zamanı. Şarkı zamanı. Şarkımı da öyle bir birlikte çalışmamız bu. Fiu, Allah! Yakalar ben. Ne oluyor? Bu sesi de yapıyor galiba bu kumanda. Evet ya, bu kumanda çok özel. Bu benim kumandama sahip olmak o kadar da kolay değil. Sonuçta baksana. Bu tuşlara falan basıyorum hani. Neyse ya, baydı bir. İyileştirme motoru. Şimdi ben yatağıma gidiyorum. Ya bunların yatağı mı var Allah aşkına baydı. Neyse ben de bilmiyorum ya. Bunu ya. Devam edecek.